Sizin, sizin bu kadar fazla tekne kullanmanızın sebebi biraz da mesleğinizden kaynaklı. E, yat eksperliği ve işte sörveylikten kaynaklı. Peki hocam yine gelen sorulardan biri e, biliyorsunuz işte brokerlık, sörveylik. E, bu kısım da birazcık aslında bu işe girerken ki, e, tekne alırken ki çok önemli noktalar, çok önemli konular. Çünkü artık ucuz değil tekneler eskisi kadar.
Kesinlikle.
Çok büyük paralar harcanıyor. Hocam yat eksperliği nedir? Ee, ne yapar yat eksperi? İyi bir yat eksperi nasıl olmalıdır? Biz nasıl bulalım iyi bir yat eksperini ve brokerlıkla benzer ya da farklı yönleri nelerdir? Kısaca sizden bu bilgiyi de alırsak çok güzel olur.
Güzel soru. Zor yerden geldi. <laughs> Şimdi kısaca diyeyim. Yat eksperliği aslında belli bir süreç. Uzun süre bir bilgi birikiminden sonra eksper olabiliyorsunuz. Tabii bunun İngiltere'de bir eğitimi var. Türkiye'de de Eksperler Derneği'nin, Sigorta Eksperler Derneği'nin açtığı bir kurs var ama yaklaşık üç dört yıldır bir kurs açmıyorlar. Ki parantez içinde açsalar bile oradan o kursa giden kişi tekne hakkında en ufak bir bilgiye sahip olmuyor. Maalesef bu acı gerçek, söylemek zorundayım bunu.
Hı hı.
Tamamen denizci olmayan abilerimiz tekne eksperliğini o kurs sonucunda alabiliyorlar ve eksperiz diye geziyorlar piyasada ama ben eksperliği nasıl aldığımdan bahsedeyim. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarıydı.
Hı hı.
Arkadaşlarım tekne bakıyorlardı. E, atladık bir, bir tekne bakmaya. Beneteau Oceanis kırk, hiç unutmam. Ve Sun Charter'ın teknesi. Tekneyi Sun Charter'dan alacaktık. Ve Sun Charter'da yetkili imzalı survey raporu istiyordu. E tabii benim yetkili imzalı bir survey raporum o zamanlar yok. Yapar mısın dedi. Yaparım dedim. E dedi benim ama şeyim yok. İmzalı resmi belgem yok.
Hı hı.
İngilizce yapacaktım raporu. Dedi sen yap, ben onu yutturacağım. Ben otuz beş <laughs> sayfa bir İngilizce survey raporu yaptım. Altına da işte böyle rakamlar yazdım, bir şeyler yazdım. Sanki ekspertmişim gibi. Aslında Türkiye'deki ekspertizi zaten tanıyamaz yurt dışı. Onlar bakıyorlar.
Hı hı.
Institute of International Institute of Marine Surveying diye İngiltere'de bir hem eğitim veren hem surveylerin bağlı olduğu bir kurum var. Ee, neyse ben bu survey'i yaptım. Sun Charter otuz beş sayfaya gönderdim ve biz yaklaşık on bin euroluk teknedeki sıkıntıyı çözdürdük adamlara ve tekneyi ondan sonra aldık. Ve adamlar hiçbir şekilde te, survey raporunu sorgulamadılar, numarayı sorgulamadılar, ekspertizi araştırmadılar. Çünkü rapor gerçekten fotoğraflı ve bayağı dolgun bir rapordu. Ben de çok şaşırmıştım. O zamanki İngilizcem de bu kadar iyi değildi <laughs> ama herhalde adamlar iyi anladılar. Daha sonrasında ben bu dediğim I I M S diye geçiyor. Yani Isparta, Isparta, Manisa, Samsun, İngiltere'deki surveylerin derneği.
Hı hı.
Bu raporu oraya gönderdim. O zaman raporu gönderdiğinizde sizi eğitim vermeden survey olarak kabul ediyorlardı, üye yapıyorlardı.
Ben oraya gönderdim bu raporu. üç ay sonra benim survey raporumu onayladılar ve benim surveylik onayım oradan geldi. Tabii bu yıllık bir küçük onlara bir şey ödüyor, aidat ödüyorsunuz. Ondan sonra survey oluyorsunuz.
Hı hı.
Şu an bilmiyorum eğitim almak zorunlu mu ama zannetmiyorum eğitim almanın zorunlu olduğunu. Eğer o şeye girmek istiyorsanız, İngiltere'deki surveylik şeyine girmek istiyorlarsa eğitim bence zorunlu değildir.
Hı hı.
Çünkü dünyanın her yerinde surveyler var ya, bunlar çocuk yaştan yetişiyorlar. Denizci insanlar ve raporlar onaylanıyor ama yaklaşık bir buçuk yıl önce gönderen bir arkadaşım aynı kuruluşa hala onaylanmadığını biliyorum. Belki de onaylanmıyor çünkü yüzde yirmisi yüzde on beşi onaylanıyormuş onlara giden raporlardan.
Hı hı.
Yani ben bu surveylik için, ekspertizlik için bir eğitim almadım ama eğitim almadığım halde belgemi <laughs> onaylatmayı bir şekilde başardım. Sun Charter'ı ben onaylattım. Böyle bir e, anım vardır yani survey'liğe başlamamda. Daha sonrasında tabii bir sürü survey de yaptım. Şimdi brokerlık demiştin. Brokerlık tamamen tekne satışıyla ilgili.
Hı hı.
Yani siz tekneyi ihtiyacı olan kişinin beklentilerine göre buluyorsunuz yeri geldiğinde. Ne bileyim ayarlıyorsunuz, temizlettiriyorsunuz, sunuyorsunuz, denize çıkartıyorsunuz. Biraz müşteri ilişkilerinin kuvvetli olması gerekiyor.
Hı hı.
İlişkilerinin kuvvetli olması gerekiyor. Bir nevi satış yapıyorsunuz. Aslında satış yaparken de her şey gerçekçi olmuyor <laughs> maalesef. <laughs> Birçok şeyi brokerlar biliyorlar ama söylemiyorlar bizlere. Ben survey'e gittiğimde nelerle karşılaşıyorum. Abi diyorum yani söylemiyorsun bana bunu. E buldum ben şimdi ne yapacağım? Ondan sonra yapıyorlar zaten. Yani aslında brokerlık survey'lik de çok ters. Yani benim broker olmam zor, açık söyleyeyim.
Hı hı.
Ben çok doğrucu bir adamım. O yüzden survey'lik ve şey konusunda bana biraz daha yatkın geliyor. Yani tekne satarım tabii ki ama ya o teknenin arızası varsa ben kesin söylerim. <laughs> Yalan söyleyemediğim için. Yani brokerlar yalancıdır demiyorum ama bir nebze siliyorlar bazı şeyleri.
Hı hı. Hı hı.
Çekmek zorunda kalıyorlar. Çünkü denizdeki teknenin sorunu bitmez. Açık söyleyeyim. Denizde tekne varsa ve bakımları da her yıl binlerce dolar harcanmıyorsa e, onun sorunu bitmeyecektir. Yani benim brokerlık ve surveylikle ilgili söyleyeceklerim aslında bu kadar. Daha sonra gelirse ayrıntılı da açıklayabilirim.
Anlaştık hocam. Brokerlık kısmı birazcık da galericiliğe benziyor artık otomobil piyasasındaki. Ama ikisinde de şöyle bir net e, olma gibi bir durum var. İkisi de can taşıyorsunuz ve birini tamam yine karayolunda taşıyorsunuz. Belki bir tık bir ihtimalle kurtulma şansınız var ama öbür tarafta biraz daha zor işler. E,
Abi deniz havaya gireceksin, fırtınaya gireceksin.
<laughs> yani
Aman düşecek falan, kırılacak, motorun kalacak, hiç gerek yok. Deniz çok sakat abi.
aynen öyle.